Oynuyoruz. Bizim bir hesabımız vardı. Gene o hesabımızdan girdik arkadaşlar. Bayağı bir kasmıştık. yetmiş beş bin dolar.
Geçtik yani.
Arkadaşlar yetmiş beş bin liralık arkadaşlar bu. Benim aldığım yetmiş beş bin liralık. Yani bu yetmiş beş bin liralık abi. Abi yetmiş beş bin liralık.
Arkadaşlar benim kombinimde böyle.
Evet.
Arkadaşlar bu arada benim sesimi ilk kez duyuyorsunuz ve benim adım ne sizce?
Evet.
Ismim Ahmet.
Arkadaşlar Pelin'in adı söylüyorum.
Pelin'in adını söylüyorum <laughs> dedim.
Ana Pelin'in adı söylüyorum. Anladım zaten.
Ee, adını söylüyorum arkadaşlar. Gelsene kombinlerimizi göstereyim.
Söyle.
Arkadaşlar Ahmet erkek işin gereği. Ama çok güzel bir kıyafet aldı böyle kıyafet. Hayır, o kıyafetini giyer misin videoya başlamadan kıyafetini?
Niye?
Neden arkadaşlar? Arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, Ahmet'in kombini bu da böyle. Yoksa benim
Arkadaşlar yetmiş beş bin liralık ama.
yetmiş beş ama hayır, sen, sana yakıştı mı yakışmadı mı ona bak.
yetmiş beş bin liralık. Yakıştı. Tamam gel hemen şarjım bitmesin. Şarjım çok az çünkü otuz beş hızlı gidiyor. Biz şu an evimizi göstereceğiz.
Nereye gideceğiz?
Evimize.
Oraya.
Çabuk gel çabuk, şarjım bitmemiz lazım.
Ben hemen gelirim.
Sen neredesin? Senin evine bakayım.
Ben evimi gördüm. Evim, evim
Ben senin evini gördüm dur. İlk senin evinden başlayalım hemen. Hemen gidiyorum.
Arkadaşlar burada yumurta aldım ben. Ahmet belki gelmedi.
Geldim ben geldim.
Yumurta aldım ben.
Evet arkadaşlar Pelin'in yumurtası burada.
Benim yumurta
Böyle tamam arkadaşlar. Şöyle biraz hızlı yapacağım çünkü şarjım hemen bitebilir yani.
kaç?
Hızlı olacağız. Bakayım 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 bakayım. otuz dört. Az önce otuz beşti, çok hızlı gidiyor.
Ya yeter ki.
Çok hızlı gidiyor ama. Çok hızlı gidiyor.
Ben yeter ki.
Ha. Hadi burası arkadaşlar Pelin'in salonu böyle. Burada çevirmece, burada koltuk koltuk dekorasyon. Orada da puf koltuk böyle ağaç falan. Puf koltuk, e, macun, tablo, Hello Kitty desen. Altı da böyle yapmış. Benim mutfağa geçelim şimdi. Hızlı yapıyorum hemen. Ha, arkadaşlar beş beş tane dolu bir tane tabloda Hello Kitty. Aynı yapmış her yere. Her yer, her yer. Duvarlar yerleri aynı her yer. Böyle burada elini falan filan. Burada dekorasyon, çiçek. Burada da ye, ailece yemek yiyorsun. Burası petlerin yeri herhalde. Evet. Petlerin yeri. Böyle bir tane pet şeyi koymuş. Tablosu plaza benziyor falan. Benim yemek yesim ben yemek istiyorum. Şey arkadaşlar burada yemeği var. Burada süsleme dekorasyon. Burada da tablo dekorasyon. Dediğim gibi her yer aynı. Bir tane halı var gene. Orada var mıydı? Orada yok arkadaşlar. Sonra burada banyo. iki tane banyo yapmış. Bir tane yapmış. Bir tane süpürge yılan bir tane sanmış. Şimdi öbür yere geçelim.
Ben üç saattir sizi bekliyorum.
Bu arada üç tane koymuşlar.
Şimdi
Puf. Burada böyle merdiven yine aynı. E sen koridora tek bir tane halı koydun. Ben bir sürü şey koydum. Şimdi benim odama geçtik arkadaşlar.
benim orada çok şey olmadı. Burası arkadaşlar benim odası.
Böyle bir tane halı. Tablo.
Çok
Bilgisayar burada oturacağım böyle. Burada da gardırobum vardı. Geçmiş dur bekle böyle olur.
<laughs>
Sonra burada gardırop, kaktüs falan, altta da oy, oyun var. Oyun işte oyun falan.
Ama konuşamıyor.
Arkadaşlar kaktüs falan hızlı olsun diye. Burada da arabalı yatak. Burada da dekorasyon gibi halı.
Arkadaşlar bir şey anladıysa arkadaşlar şey
Her şey aynı arkadaşlar. Her şey aynı. Hızlı söylüyorum hemen bitsin. Şey şarjım bitmesin diye.
her şey aynı derken ikinci kat mı anladın işte?
Ay, hayır Pelin. Her şey hemen bitsin diye şarjım bitmeden önce.
Evet.
Burada da kebe dekorasyon işte. Her yer aynı ama arkadaşlar. Bakın duvar kağıdı yer aynı. Burada da halı bir tane dekorasyon. Parçaya geçelim. Burası parça. Burada bak böyle konfeti patlatıyor. Burada balon var. Burada parti yapıyorum böyle. Burada da şarkı söylüyor. Sonra burada şey geçelim banyoya. Burada tuvalet böyle oturuyor. Oturuyor falan bazı şey yapıyor. Burada, burada da arkadaşlar peçeteyi alıyor. Sonra burada da herhalde elini yıkıyor böyle. Dişini macunluyor. Dişini macunluyor. Alıyor, elini siliyor, yıkıyor falan derken. Dekorasyon burada da. Burada da banyo. İşte yak şey hemen giriyorsun, yapıyorsun. Ha, banyo çıkıyorsun işte. Burada dekorasyon.
Ben şu an saklandım arkadaşlar.
Burada. Çok güzel saklanmış.
Aa, ciddi mi? Ben normalde içerideyim bu arada. Neyse işte.
Şimdi burada yatı, burada da yatak var arkadaşlar. Böyle köşeli yatak. Ben bunu senin odana koydum. Sen niye benim odama koydun? Kendi odana koydun.
Çünkü senin odan başka bir şey var.
Şimdi arkadaşlar bununki de böyle içine koyuyor. Burada yatıyor. İçinde yatıyor onda da böyle. Yatıyor mu ki onu? Böyle falan böyle falan içinde fotoğraflar var. Şimdi orada tablo. Ha. Sonra burada da böyle gardırop. Burada elbisesini giyiyor. Burada da çadır var. Böyle çadırın içine giriyor. Dekorasyon. Burada bir tane var. Burada bir tane kaktüs gibi bir şey dekorasyon. Şimdi her yeri anlattık. Burada bir tane var. Şimdi benim eve geçiyoruz. Atla. Atla aşağıya.
Tamam bir dakika sen git yerine ya da ben geleyim. Ben e, kapıyı banyo yapmak ben geliyorum çıkıyorum.
Hadi. Sen yavaş yavaş gelirsin oraya.
Tamam ben geliyorum. Zaten geldim oraya. Bizim evimiz Ahmet'le böyle e, yakın oldu. Çok uzak olmuyor.
Sonra burada Burası böyle koltuk falan. Dışı böyle arkadaşlar. Evimin dışı. Şu an içine girelim. Arkadaşlar evimin dışı öyleydi. Sonra içine girdik arkadaşlar. Kaç dakika olmuş? altı dakika olmuş. Değil, altı dakika olmuş. Şimdi bizim eve geliyoruz. Şarjım kaç? Bir bakayım arkadaşlar. otuz. otuz hızlı olmamız lazım. Arkadaşlar burası böyle salon, benim dekorasyon. Böyle koltuklar.
Arkadaşlar kimin evi daha güzel salon kimin daha güzelse yorumlara yazmayı unutmayın.
Bunda, burada televizyon, burada da tam ince, ince sandalye, koltuk, puf koltuk. Burada böyle dekorasyon gibi bir şeyler. Burada bir tane dekorasyon gene böyle. Kaktüs gibi bir şey, kaktüs gibi yine. Ha, bilmiyorum ben onu. Böyle pelin olduğundan koltuk. Burada da böyle bunu inceliyorsun arkadaşlar. <laughs> Burada böyle dekorasyon, koltuk, koltuk, koltuk. Bir tane de şey diyelim. Ay tablo, tablo, tablo diyelim. İşte. Burada bir tane tablo, dört tane buzdolabı var. Burada da burada da bir tane var, beş böyle. Bakın böyle. Sonra burada elini yıkıyorsun falan. Çamaşırlarını falan. Ay çamaşır abartma. Şey yani mutfak eşyalarını işte. Yıkıyorsun, temizliyorsun. Burada bir tane tablo dediğim gibi. Burada ailecek böyle yemek yiyorsun. Başbakanlar bu evde abi. Benim yeni olduğum ev olduğu için ben başbakan bu eve. <laughs>
Sen buraya bahçeyi koymuşsun koridorda.
Ne? Her şeyi koydum ben.
Koridor bahçe olmuş. Kristal
Arkadaşlar burada sıkılıyor böyle bir tane şeyin yatağı, bunun yatağı.
Ama değil mi?
Burada pet, dur pet tablosu geliyor bekle oraya da. Burada suyu.
Jelibon e, jelibonlar var.
Dur bekle geliyor mu? Yemeği. Burada banyosu. Ha, burada da böyle dekorasyon, pet dekorasyonu. Öyle işte. Burada da uyku yeri bir tane daha. Tam.
Benden kopya çekmiş.
Evet. Senden kopya çektim. O beğendim o yüzden. Neyse dur onlar ben çıkıyorsun diye. Ben resmen bu evde her şeyi koydum arkadaşlar. Her şey. Her şey burada. Şimdi Pelin odası arkadaşlar burası böyle. Böyle böyle. Burada kasa falan. Küçük falan var. Böyle oturabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın böyle.
Bilmiyorum, odasını göstermedim.
Sonra burası da giyinme odası arkadaşlar. Dekorasyon, gardıroplar, halı. Burada da bir tane halı. Televizyon falan. Hızlı geçiyorum çünkü bitmişler falan. Sonra burada da süsleme, dekorasyon. Sonra burada da tablo. Tablo arkadaşlar. Tablo, tablo, tablo üç tane. Şimdi burada da bir tane de daha dekorasyon. Sonra burada da bir tane daha dekorasyon. Burada da burada bir tane daha dekorasyon, dekorasyon, dekorasyon derken işte koltuk falan derken bitiyor burada da.
Böyle koridorda. Şimdi böyle halılardan geçiyor böyle benim odam. Benim odamda bir tane soba yatak dekorasyon. Böyle şöyle son bu bin sekiz yüz kırk gitti arkadaşlar bu. Burada oturuyorsun oynuyorsun. Burada elini yıkıyorsun. Sonra da burada da süsleme dekorasyon.
Bu.
Burada da arkadaşlar böyle şey bilgisayar. Yani bilgisayar oynuyorsun, soru işareti, admin tablosu derken soba falan burada yapıyorsun. Burada bunu biliyorum böyle seni yukarı çıkartıyor arkadaşlar. Böyle yukarı çıkıyor öyle oyun gibi bir şey. Sonra bu gardırop giyimize gelelim. Burası böyle iki gardırop var. Bir tane dekorasyon, bir tane daha gibi bir şey. Şimdi parti yerine geçelim arkadaşlar. Pelin yerinden ne yapıyorsun sen ya?
<laughs> Dans ediyorum.
Şimdi arkadaşlar Pelin'den kopya çektiğimde aynısını yaptım gördüğünüz gibi. Burada balon, burada da kompüter. Burada da böyle dans ediyorsun arkadaşlar. Burada da şarkı söylüyor şarkıcı. Şimdi öbür yere çıkalım.
Ben şarkıcıyım. <laughs> Ahmet'in öbür yeri labirent gibi yapıyor.
Allah.
Çok güzel.
Arkadaşlar burası böyle tuvalet. Burada tuvaletini yapıyorsun. Böyle arkadaşlar. Yani sonra burada çöpü atıyorsun. Buradan peçeten var. Sonra atıyorsun çöpe. Arkadaşlar sonra da elini yıkıyorsun. Havlu var burada. Havlu ile elini siliyorsun derken banyoya giriyorsun ve kendini rahatlatıyorsun. Ve videoyu bir odada bitiriyorsun. Gel Pelin, bitiyor video.
Ben parti yerine geçiyorum.
Ha. Şey yapak gel. Dans ederek bitirelim videoyu. Arkadaşlar buradaki ilk videomuz bitti. Bakın on bir dakika olmuş arkadaşlar. Şimdi ben bunu yayınlayacağım. Hadi bakalım. Bay bay. Allah kapattım.
Bitti mi?
Yok devam ediyor arkadaşlar. Videoyu kapatamadım şu an.